Çekilmesi için gelsin. Alkışları ve şu güzel çifte gelsin lütfen.
Ben de kaybolanı sen de bulmak güzel, yitip unutulanı sen de görmek güzel. Güzel demek yetmez, muhteşem olmalıyız. Bakir bir yere seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim, kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ölürüm, ömrümün sahibisin sen. Duy şu kalbimin vurduğu sesi, dilerim bitmesin bu tutku sevgi. Kulak verdiğimden dökülen sözlere bir söz bir evet bana versene. Evlenir misin benimle? Kader kıymet budur, kısmet bunadır. Mutluluksa dileğim, seninle yaşamalı. Yaşamakla bitmez, muhteşem olmalıyız. Mucize bir yere seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim, kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ölürüm, ömrümün sahibisin sen. Duy şu kalbimin vurduğu sesi, dilerim bitmesin bu tutku sevgi. Kulak verdiğimden dökülen sözlere bir söz bir evet bana versene. Evlenir misin benimle?
Evet, bütün çiftlerimizi dansa davet ediyoruz. Şu güzel çifti yalnız bırakmayalım lütfen.
Gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl
Dansa devam ediyoruz. Son bir parçamız daha var.
Beyaz. Çalmıştınız kalbimi bilmeden biraz. Bense hanım eli kadar beyaz. Çalmıştınız kalbimi bilmeden biraz. Sen bana, ben sana, komşu ellerde. Yok sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Eline değer mi sıkça elim? Seninse arardı beni gözlerim. Öpüşürken korkusu bir şeylerin. Sevgilisi ilk yüzü Getirdi biraz. Öpüşürken korkusu neşeleri. Ağlamıştık sessiz çardakta. Çaresiz erken inen akşamı veda. Nasıl da koşuşurduk bahçelerde, şarkı söylerdik mehtaplı gecelerde. Sen bana, ben sana, komşu evlerde. Kök sarmaş.
Öncelikle e, bizi bu mutlu gecemizde yalnız bırakmayan tüm misafirlerimize e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, Özlem yeğenimle Umut kardeşimin e, nişan törenlerinde bana bu görev verdikleri için ayrıca da teşekkür ediyorum. E, tabii Özlem'in yeri bizde çok ayrı. E, bizim amcamızın, rahmetli amcamızın bize emaneti, onu da buradan yad etmek istiyorum. Mekanı cennet olsun. Ee, çok azimli, çok dürüst ve aynı zamanda yani yıllarca e, mücadele etmiş, kısacık ömrüne çok şey sığdırmış bir insan rahmetli amcam. Ya bunu çok kısa ondan bahsetmek istedim. Ya bu gecemiz çok mutlu bir gece ama yani onun yeri bizde ayrı. Ee, onu da bir yad etmek istedim. Tabii nişan evliliğe ilk başlangıçtır. Ee, burada başlangıçlar her zaman sevgi ve saygı çerçevesinde başladığı zaman o evlilik kesinlikle mükemmel bir şekilde devam eder. Yani Özlem yeğenimi ben çok çok iyi biliyorum. Ee, Umut kardeşimizi de tanıdım. Ee, çok çok sevdik. Rabbim saygı ve sevgi çerçevesinde çok mutlu bir evlilikler temenni ediyorum. İnşallah çok uzun, çok mutlu, huzurlu bir evlilikleri olur. Tabii bundan sonraki süreçte e, tabii düğün ve e, diğer işlemlerden sonra, e, nikahtan sonra çok çok daha iyi yerlere gelecekler diye umut ediyorum. Ya onları çok seviyorum. Sözü fazla uzatmadan e, yüzükleri kesmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum.
Tabii şimdi e, adetten e, şu anda tabii kesmiyor olayı var. E, tabii nasıl bir şeyle karşılaşacağız bilmiyorum. E, Uğur kardeşim yeterince. Şimdi yeğenim devam mı? Devam ediyor muyuz? Tamam. Ee, şimdi ailemizin en büyüğü olarak Orhan amcam burada. Ee, Orhan amcam yeterli gördüğü e, şeye kadar devam ediyoruz. Bu tamamıyla amcamın durumuna bağlı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mutluluklar nasip etsin inşallah.
Ver kesen birine, ver kesen. Öner, mikrofonu al. Teşekkür ettim.
Evet, bizler de Allah tamamını erdirsin diyoruz. Değerli misafirlerimiz, birazdan takı törenimiz başlayacak. Duyuralım.